Arkada da arkada ta kanalıma ta ta dudu.
Şımarık Lina. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ben annemle ne oynuyoruz?
Top oynuyoruz. Hadi at anneciğim. Ama bak öyle atarsan gider. Top uçar. Pantolon seni rahatsız mı ediyor anneciğim? Tamam. Ellememeye çalış. Hadi bakalım. Aşağıdan Lina. Aşağıdan çünkü ben yakalayamam. Telefon elimde. Değil mi anneciğim? Hı. Evet. Yere düşüren alıyor.
Sen düşürünce sen alıyorsun.
Evet anneciğim. Hadi bakalım oyna. Hadi Lina.
Ama külüp
Bana da bakıyorsun kızacağım diye. Girmiyor anneciğim, sen öyle hissediyorsun.
yani girmiyor.
Bazı çocuklarda böyle tikler oluyor. Yani biz bunu atlatamıyoruz. Hadi anneciğim. Hoppa. Hoppa.
Niye hızlı atıyorsun?
Hadi.
Sen düşürünce sen alıyorsun.
Evet anneciğim.
Uuu.
Yakala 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 yakala.
Tutu.
Evet.
Çuçu.
Hoppa.
Çuçu.
Hoppa.
Çuçu.
Hoppa.
Çuçu.
Lina işte yakalıyorum.
Anne dikkat et, suyun düşer.
Tamam anneciğim. Dikkat ediyorum. Birazcık suyundan da içer misin Linoş'um? Bol bol su içiyoruz. İç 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 iç. Arkadaşlara da örnek ol. Arkadaşlar bol bol suyu içelim. Kabız olmayalım.
Anne, arkadaşlar kaç saniye içeceğim bakalım.
Evet. Lina bardakla çok su içmediği için biberonla içiriyoruz. Sulukla içiriyoruz daha doğrusu. Biberon da değil o, suluk. Aferin benim kızıma. Günde bundan üç tane içmeniz lazım sizin Lina'nın yaşıtları için diyorum.
On saniye. Kaç?
Biz birinciyi bitireceğiz değil mi Linoş'um? Daha öğlen saatindeyiz. Değil mi annem?
Bitiriyorum.
Hı.
Zaten bitiriyorum bak.
Evet anneciğim.
Az kalmış.
Aferin benim kızıma.
Az kalmış, bitiyor.
Evet, akıllı kızım benim. Hoppa.
Hop. Ay.
Hadi anne.
Ay.
Oo, suluğu düştü Lina'nın. Al bakalım suluğunu.
Anne kazayla o top kazayla düştü.
Top da gitti. Tamam anneciğim, gidip alacaksın. Kim düşürdüyse o alacaktı. Öyle anlaştık.
Tamam. Ama halıya dökülmesin, çürümemiş.
Bak inişe bak, iniş. Evet.
Bunu
Evet.
ıslak yere basmayalım.
Islandı mı ki ye? Tamam. Hadi git gel, topunu al gel. Hadi bakalım, bekliyoruz. Linoş'tan bekliyoruz.
Anne kamerayı gördüm.
Geç annem, evet.
Önünü gördüm kamera.
Hadi bakalım. Yakaladık. Yukarıdan değil. Bak telefona vurdu. Gördün mü?
Anne daha yüksekten atayım vurmasın.
Hayır. Aşağıdan at ki vurmasın. Arkaya gider Lina. Ben gidip onu almam. Tamam mı? Elimde telefon var çünkü anneciğim.
Yuhu.
Yakala yakala yakala. Hoppala yakaladık annesiyle. Oynuyoruz. Yakala yakala. Geliyor geliyor.
Anne sakız mı çiğniyor?
Hı hı. Hadi.
Topunun içini açmaya çalışıyorum.
Topun içi açılmaz annem. Patlar.
Hı?
Patlar o top.
Hı.
Topun içini açarsan patlar.
Patlar.
Hı hı.
Pat patlar mı?
Hı hı.
Nasıl patlar?
Bom.
Bom mu?
Hı.
Nasıl öyle bom diye patlar?
Ay, patlar.
Fıttu.
Geliyor Lina, top geliyor.
Oğlum anne.
Evet anneciğim, farkındayım. Hadi.
Oğlum.
Geliyor top geliyor. Yakalıyor musun? Gönderiyorum. Gönderdim.
Fıttu.
Puttu.
Fıttu.
Geliyor geliyor. Geldi.
Anne benim gibi yap. Fıttu.
Böyle mi yapıyorum?
Hı?
Puttu.
Fıttu.
Puttu. Linoş'umla bir sürü aktivite bulmaya çalışıyoruz. Çünkü canı bu oyunda da beş dakika sonra sıkılıyor. Sonra başka oyun, sonra başka oyun, sonra yazı yazıyoruz. Lina sürekli sıkılgan bir çocuk olduğu için asla bir oyuncakla yarım saat oynamıyor.
Ama şimdi topla kaç tane oynuyorum anne?
Hı. on dakikadır oynamıyorsun Linoş'um.
Oynuyorum.
Hı. Hadi bakalım.
Anne dedi gelene kadar oynayacağım.
Evet anneciğim. Sonra dedesiyle nereye gidecektik?
Pazara. Ama saat olacak mı?
Evet, pazara alışveriş yapmaya gidecektik.
Saat.
Meyve, sebze almaya gidecektik.
Saat.
Hı.
Saat almaya gidecektik.
Evet, Lina oyuncak saat istiyor. Dedesi ona saat alacak diye söz verdi.
Yok.
Kol saati.
Yok oyun. Ha?
Kol saati.
Kol saati.
Hı hı.
Ama oyuncak saat istemiyorum.
Ama anneciğim o çalışmıyor.
Gerçek. Ya gerçek saat.
Bakalım, tamam.
Gösteririm neredeyse gerçek.
Hadi. Gönderiyor musun?
Uy. Kaç liraydı o? yüz lira mıydı?
Hmm, yetmiş liraydı galiba. Çalışmayan bir saat. Süslü püslü böyle. Lina onu istiyor ama saat dönmüyormuş.
Öyle. Öyleymiş.
Hı.
Neden?
Çalışmıyormuş. Süs o. Yani senin gibi çocuklar böyle koluna taksın diye. Anladın mı? Ama sen de dönen saat istiyorsun. Hmm, çalışan saat istiyor yani.
Evet, gönder. Biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Anne bir daha yapar mısın? Dede kadar lütfen.
Birazcık daha dursun. Kapatalım sonra.
Dede gelene kadar.
Lina'cığım birazcık daha kapatalım. Sonra başka oyun oynayalım. Kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi gittik.
Kendine görüşürüz arkadaşlar.